Sayın basın mensupları, saygıdeğer ekranları başında bizleri izleyen vatandaşlarımız, basın açıklamamıza başlamadan önce hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. 15 Ekim Dünya Engelliler, Görme Engelliler Günü. Bugün özelde görme engelliler olsa da genelde tüm engellilerin farkındalığını artırmak ve bunu kamuoyuyla paylaşmak için önemli bir fırsattır. Biz Saadet Partisi olarak Engelliler Koordinasyon Merkezimizin bugün için hazırlanan basın açıklamamızı yapmak üzere karşınızdayız. Saadet Partisi olarak öteden beri engellilere yönelik politikalarımızın başında bir numara olarak engelliliğe yol açan sebeplerin ortadan kaldırılması için devletin sağlık politikalarını geliştirmesi ve bu husustaki çalışmaların doğru, yerinde ve etkin olarak yapılması engelli sayısını artışının önüne geçecektir diye düşünüyoruz. Daha sonra sosyal devlet anlayışıyla hareket ederek vatandaşımıza her ne vaat ettiysek engellilere de onu vaat ettik ve uyguladık bugüne kadar. Birleşmiş Milletler Engelli Hakları Sözleşmesi'ne ilk imzayı atan devletlerden biriyiz devlet olarak. İlk zamanlarda o heyecanla iktidar engelliler için yani gözle görülür bir şeyler yapmıştır. Onu yadsıyamayız. Onun için müteşekkiriz. Ama daha sonra her nedense sanki pişman olurmuş gibi bu verilen hakları peyderpey geri almaya başladı. Özellikle de rapor yönetmenliğini değiştirerek Engellileri devletle karşı karşıya getirdi adeta. Yani rapor yönetmeliğinde öyle bir değişiklik yapıldı ki %40'ın üzerinde rapor alan engelliler %40'ın altına düşürülerek engelli sayılmadı ve engelli haklarından da mahrum edildiler. Bu ellerinden alınan haklardan birisi. Diğer bir taraftan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımızın açıklamaları bizi şaşkınlığa sevk ediyor. Efendim, sosyal destekleri, sosyal yardımların kapsamını genişlettik diyor. Yani şimdi sadece engelliye, yaşlıya değil, çocuklara, kadınlara, hatta çalışanlara kadar sosyal yardım yapıyoruz diye övünerek ve sevinerek anlatıyor. Yani şimdi işin neresinden bakalım, nasıl düşünelim diye derin bir düşünce içerisindeyiz arkadaşlar. Yani onurlu, gururlu, kendine yetecek bir vatandaş hüviyetinden sadaka alan, yardım alan bir toplum oluşturmuşluğunu övünerek anlatıyorlar. Halbuki bize göre övünülecek hiçbir tarafı yok. Yani insanları sadakaya muhtaç ediyorsunuz, sosyal yardımlara muhtaç ediyorsunuz. Bununla da kapsamı genişlettik, şu kadar yardım yapıyorduk, bu kadara çıkardık anlayışı, zihniyeti bize göre tepeden bakma, insanlara ayrıştırma, yoksulluğa sevk etme anlayışıdır. Artık yeter diyor engelliler. Biz boş laf istemiyoruz. Vaatlere karnımız tok. Engelli iş bekliyor. İşsiz engelli iş bekliyor. Atanamayan engelli öğretmen atama bekliyor. Rapor yönetmenliğinin yeniden engellilerin lehine değiştirilmesini bekliyor. Ortez, protez, İhtiyaçları olanların ihtiyacının karşılanmasını bekliyor. Evde bakım ve 2022 sayılı yasanın yeni baştan günün şartlarına göre düzenlenmesi ve kriterlerini de ona göre belirlenmesini istiyor engelli. Ulaşım ve erişimde problem olan problemleri kaldırılmasını bekliyor. Yani engelli laf değil, icraat bekliyor. Seçim satım haline girilen bu günlerde sosyal devlet anlayışı olarak devletin ve iktidarın engellileri birey olarak kabul edip diğer vatandaşlarından ayırmaması, bu memlekette engelli de özel vatandaş, özne vatandaş sınıfında olmalıdır. Nasıl ki sandıkta oyları eşit ve bunun seçilirken, seçerken eşitlik veriyorsunuz da seçilirken neden vermiyorsunuz sorusu engellilerin aklına gelmektedir. Arkadaşlar, bunun manası şudur. Engellilerde, yönetimlerde, meclislerde yeterince temsil edilmek istiyor ve bu temsil hakkının verilmesini istiyorlar. Yani bugüne kadar milli görüş partileri engellilere her türlü imkanı, fırsatı vermiş ama bunun şovunu, reklamını asla yapmamıştır. Çünkü bu anlayış halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla bağdaştığı için öyle bir şey yapmamıştır. Ama bugünküler engelliye en ufak bir hizmeti yaptığında şovları, reklamları, hatta sportif başarıları bile kendi reklamları için kullanıyorlar. Fakat diğer taraftan engelli haklarını budarken hiç de sakınmıyorlar, ondan da geri durmuyorlar. Engelli hakları sözleşmesine imza koyuldu. Buna müteşekkir olduğumuzu söyledik. Ama bugüne kadar gereği yapıldı mı? Ne kadarı yapıldı? Ne derece yapılıyor? Buna bir bakmak lazım.
Engellilerin geçmişte bundan daha 4 yıl önce kanunun öngördüğü şekilde yılda 2 defa kamuya ataması yapılırdı. Ama son yıllarda maalesef yılda bir defa ancak yapılıyor ve o da sınırlı şekilde, az miktarda. Onun için engelli işsiz sayısı giderek artmaktadır. Bu probleme bir çözüm bugüne kadar bulunmadı ve bu iktidarın bulacağını da zannetmiyoruz. Engellilere hizmet ancak Saadet Partisi'nin ortaya koyduğu engelli politikalarıyla olabilir. Engellilere bugüne kadar biraz önce söylediğim gibi Milli Görüş Partileri devasal sorunları hallederek hizmetlerini yaptı. Bundan sonra da Saadet Partisi inşallah iktidar olduğunda bunları yapmaya devam edecek. Engellilerin sıkıntıları sosyal alanda, eğitim alanında, sağlık alanında, istihdamda, yani nereye bakarsanız bakın her tarafta problemleri var. Ama problemlerine kalıcı çözüm vaatlerden öteye gitmiyor. Somut adımlar atması gereken iktidar her nedense öteliyor, engelli meselelerini hiç gündeme getirmiyor. Ancak sosyal yardımlarla, sadaka anlayışıyla günü geçiştirmek ve susturmaya çalışıyorlar. Bu da bypass edilmiş bir durumdur. Dolayısıyla ülkemizde 10 milyonun üzerinde engelli var. Devletin bir politikası da engelli nüfusunu yerinde saymak, envanterini çıkarmak ve ona göre de proje ve politika geliştirmesi gerekir. Ama 20 yıldır maalesef bu hususta tek bir adım atılmamıştır. Bugün verilere baktığımızda gerek istatistiklerde gerek de araştırmalara bakıldığında çelişkili rakamlar ortaya çıkıyor. 2002'de yapılan araştırma nüfusun %12.29'u engelli diyor. Daha sonra bu hükümet bir açıklama yapıyor. Nüfusun %7'si diyor. Bir başkası bir başka rakam veriyor. Onun için bu da engelliler hususundaki tutarsızlığın, ciddiyetsizliğin bir örneği olarak karşımızda duruyor. Devlet bütün vatandaşın olduğu gibi engellisini de ciddiyete almalı ve ona göre de politika üretmelidir. Sorunların çözümü vaatlerle olmaz, icraatlerle olur.
Engelliler icraat bekliyor. Biz 15 Ekim Dünya Görme Engelliler Günü vesilesiyle bugün bunları gündeme getiriyoruz. İnşallah sesimizi duyuyorlardır. Burada bir sitemim de şöyle olacak. Arkadaşlar, sizden Allah razı olsun. Basın açıklamamıza, toplantımıza gelmiş bulunuyorsunuz ve kamuoyunu bilgilendirme hususunda bize yardım ediyorsunuz ve bir görev yapıyorsunuz. Ama başka bir mecraya, bir başka medya gruplarına baktığımızda samimiyetimle söylüyorum ki engellilerin her ne kadar devasal problemlerini haykırsa da engelli sivil toplumu medyada magazinsel bir haberden öteye geçmiyor. Yani ülkemizde, affedersiniz ama bir köpeğe, bir kediye verilen önem engelliye verilmiyor. Medyayı izlerseniz siz de görürsünüz. Yani bunu kimseyi suçlama adına söylemiyorum. Medyanın da bakışını yansıtmak istiyorum engellilere yönelik olarak. Ama burada tekraren söylüyorum ki huzurunuzda TV5, Milli Gazete öteden beri tarihin derinliğinden bu tarafa toplumun bütün kesimlerine çok çok önem vermiş ve bunun içinde de engellileri ayırmamış, ayrıca pozitif bir ayrımcılık yaparak öncelik tanımıştır. Bundan ötürü teşekkür ediyorum. Yetkililerine, etkili insanlarına saygılarımı sunuyorum. Sözlerimi burada sonlandırırken bugün vesilesiyle, yani 15 Ekim, yarın 15 Ekim Dünya Görme Engelliler Günü. Bu vesile ile toplumu bilgilendirmek ve engellilerin argümanlarını ortaya koymak için huzurlarınızda olduk. Kıymetli vakitlerinizi aldık. Ekranları başında bizi izleyen vatandaşlarımıza en derin saygılarımı sunarken sizlere de teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.